Ah, geldin mi?
İlaçların hepsi burada Necip Bey. Karşıdaki kasaba haber yolladım. İstediklerinizi hazırlayınca alo diyecek, gidip alacağım.
Sağ ol Remzi Efendi. Çok uzaklaşma buralardan. İhtiyaç hasıl olursa elimin altında ol.
Emriniz olur. Necip Bey, benim bir maruzatım var da.
Şimdi olmaz Remzi. Zümrüt Hanım ilaç saati geçti bile. Sonra konuşuruz.
Peki Necip Bey, tekrar geçmiş olsun.
Oğlum ara olur mu? Meraktayım. Kolay gelsin.
Sağ ol anneciğim. Çok fazla vaktim yok. Senin de çok vaktini almayacağım. Önemli bir toplantım var zaten. Bu boşanma davası için çağırdım seni.
O konuyu mümkün olduğunca askıya aldığımızı zannediyordum.
Değiştirdim fikrimi. Boşanacağım. En kısa zamanda şu sundukları anlaşma dilekçesini getir de imzalayayım.
Peki efendim.
Efendim Engin Bey.
Reyhan Hanım, nasılsınız?
Sizden haber bekliyorum. Nedir bebeğimin durumu?
Evet, sonuçları aldım. Ancak kesin bir şey söyleyebilmemiz için amniyosentez yapmamız gerekecek.
Ne demek şimdi bu?
Bulgular iç açıcı değil ama hemen endişeye kapılmayalım. Amniyosentez yapmadan emin olmamız söz konusu değil.
Günaydın. Biraz konuşabilir miyiz?
Doğumum var.
Biraz vakit ayırsan bekletemez misin azıcık?
Doğum var Yeşim, keyfi bir şey değil.
Peki beni affedip affetmediğini söyle o zaman.
Sonra konuşalım.
Cansel, tekrar doktorum olacak mısın?
Geç kaldım.
Toprak Ilgaz.
Evet benim.
Heh, getirin çocuklar, getirin, burasıymış. Aman kapıya duvara dokunmayın ha, dikkat edin.
Bir saniye, bir saniye. Ben böyle bir şey almadım.
Biliyorum yenge, biliyorum. Siz istemediniz ama hediye gönderildi bunlar size.
Aa, bunlar kimden gelmiş kızım?
Ay anne Çınar'dan gelmiş tabii. Kimden olacak? Dur bir açıp teşekkür edeyim.
Nasıl böyle camın önü iyi mi?
İyi iyi, çok güzel.
Açmıyor.
Ay sen çaldır, duyar kızım, açar.
Bitti Çınar. Bunu anla ve git artık buradan.
Bu ne Toprak?
Sana anlatmaya çalışmıştım ama dinlemedin beni.
Bunu nasıl yaparsın ya? Ben senin için bu kadar endişelenirken senin tek derdin nasıl boşanmak olabiliyor?
Açmıyor anne. Meşgul herhalde.
Hah, bak tamam gördün mü? Lafın üstünü aradı. Aman Toprak, güzel konuş, ters deme çocuğu oldu mu kızım?
Anne arayan Çınar değil ki, Okan. Merhaba.
Merhaba. Ne haber, dinlendin mi biraz?
Yani sayılır.
Peki sürprizimi beğendin mi?
Sürpriz mi?
Tüh. Erken aradım desene. Yani daha getirmediler koltukları.
Ha, koltuklar mı? Şimdi getirdiler. Ben de bunlar nereden çıktı diye düşünüyordum.
Beğendin mi peki?
Çok güzeller ama
Ev hediyesi.
bunlar çok pahalı. Ben böyle bir şey kabul edemem.
Bak sakın kabul edemem deme. Zaten o evde yaşamana engel olamadığım için huzursuzum. Bırak patronun olarak en azından bu kadarını yapayım.
Teşekkürler ama...
Aması maması yok Toprak Hanım. Yanımda çalışmaya devam etmek istiyorsan bu hediyeyi kabul edeceksin. Yoksa bana hakaret ettiğini düşünür çok alınırım.
Tamam, teşekkür ederim. Ama başka bir şey yollama. Bunlar yeterli. Ceyda nasıl oldu? Uyandı mı?
Uyandı uyandı. Bakıcı ablası başında her saat başı arıyorum.
Ceyda bu durumu atlatacak. Yani eğer sen yanında olursan.
Elimden geleni yapacağım. Hatta ne zamandır sırdaş günlük diye bir şey istiyordu. Onu aldım mutlu olsun diye. Ama laf aramızda en yakın sırdaşı sen olacaksın galiba. Az önce telefonda seni soruyordu. Toprak ablayı çok sevdim dedi.
Ben de Ceyda'yı çok sevdim.
Fırsatçılık yaptığımı düşünmezsen bir hafta sonu Ceyda'yı sana getirmek istiyorum.
E getir tabii. Biz kız kıza takılırız.
Çok sağ ol. Ceyda bu habere bayılacak.
Ben teşekkür ederim asıl koltuklar için. Görüşmek üzere.
İyi günler.
Aa, koltuklar Çınar'dan değilmiş ha?
Değilmiş anne, Okan'danmış. Ay ne yapacağım ben şimdi? Ya Çınar ararsa, niye aradın beni derse ne diyeceğim?
Ay, seni merak ettim dersin.
Ay anne olur mu, sen benimle dalga geçiyorsun demez mi?
Der tabii değil mi? Ne yapacağız peki şimdi? Aa, ay tuz almış mıydık biz?
Toprak, sana söylüyorum duymuyor musun? Aa, sen hala Çınar'ın aramasını bekliyorsun değil mi? Daha çok beklersin. Ya böyle olmasını isteyen sen değil miydin? Ya çocuğun başının etini yedin gitsin diye. O da dayanamayıp gitti tabii. Boşuna dememiş büyüklerimiz fazla naz aşığı da maşuğu da usandırır diye.
İyi anne. Yorulup oturmakta kabahat oldu.
Gönül yorgunluğu oturarak bitmez.